Merhaba. Esnafız biz burada. Karabağlar. İkinci el burası bit pazarı.
Fiyatlar ne nasıl?
Şurada bebeklerimiz var.
Dürbünler var mesela, böyle bebekler. Kaç paradan satıyorsunuz?
200 lira bebeklerimiz.
300 liraya satıyorsunuz.
Onlar 100 lira. Barbiler 100 lira.
300 lira 100 lira arası.
Evet.
Gözlükleri kaça satıyorsunuz?
Efendim?
Gözlükleri kaça satıyorsunuz?
100 lira, 50 lira değişiyor fiyatlar.
Fenerler?
Fenerler de 150 var, 200 var, 250 var.
Hoparlör?
Bu ikinci el olduğu için 600 lira.
Dürbünleri kaça satıyorsunuz?
Dürbünler 1000 lira ablacığım.
1000 liraya satıyorsunuz. Şeylerin fiyatı kaç para? Radyolar?
Radyolar var burada. 600, 650.
600, 650'ye satıyorsunuz.
Evet. 7000 lira var. 250'ye var.
7000 lira, 250'ye satıyorsunuz.
400 var burada ablam.
400 var.
Araba teyplerimiz var. 600, 650.
600, 650 liraya satıyorsunuz.
Her bütçeye göre malımız var yani.
Evet. Peki videoyu göreceklere son bir söz abla.
Bekleriz.
Teşekkür ettim abla.
Teşekkür.
20 liradan 5000 lira 10.000 liraya kadar değişiyor malzemeleri abinin. Her hafta burada mısınız abi? Başka pazarlara da gidiyor musunuz?
Yok, gitmiyor.
Sadece pazara geliyorsunuz.
Baksana habire mal getiriyor. Sana playa bakmaya geliyor.
Evet.
Bak hemen
Eski arabalar var dostlar. Çevirmeli telefonlar, kıyafetler.
Hoş geldin abi.
Fiyatlar kaç paradan başlıyor abi?
Gördüğünüz çok eski bir ürün.
Fiyatı kaç paradır? Nedir bu?
Şu an şunun fiyatı 1500 TL. 1000 TL.
1500 liraya satıyorsun.
800'er TL.
Araba kaç para? Oyuncak araba.
O araba ucuz. Ortalama 10 liraya verebilirim onu.
Çakmaklar?
Çakmaklar 50 lira tanesi yeni.
50 liraya satıyorsun. Dikiş makinesini kaç para?
Güzel bir dikiş makinesi var. O da maket öyle görünür. O da 400 TL olur.
Kandiller 400 lira.
Gazlamalı 300 TL.
300 liradan satıyorsun. Bıçakları kaça veriyorsun?
Bıçaklar 50 lira tane.
50 liraya veriyorsun. Yüzükler?
Yüzükler tanesi 50 lira. Amatist taştır o.
Amatist taşından abi. Böyle gösterelim. Her hafta geliyor mu abi buraya? Başka pazara da gidiyor mu?
Evet. Ben Kartal Mustafa. Herkes bilir beni. Her hafta buradayım.
Sadece buraya mı geliyorsun? Başka pazara gidiyor mu?
Salı günleri Bornova'ya gidiyorum.
Salı günü Bornova'ya gidiyorsun.
Özkanlar'a. Cumartesi pazar açığız. Buyurun gelin.
Cihat şimdi ben 17-18 yaşından beri tesbih, bıçak koleksiyonu diziyorum. Genelde hep Karabağlar'dayım. Buralarda takılıyorum kendime. Bro.
Tespihler kaç para? Tespihleri kaç paradan satıyorsun? Özellikleri nelerdir tespihlerin?
Değişiyor. Şöyle gümüş çakımlı yılan ağacım var mesela. Bunu 650-700 lira arası veriyorum.
650-700 liradan veriyorsun.
Firuze işlemeli. Eski Osmanlı benzetme var. Sıkma kehri var. Gümüştür.
Gümüştür.
Püskülü. Onu da 550-600'e veriyor.
Diğerleri? Diğerleri kaç paradır bunlar mesela? Değişiyor mu?
Değişiyor. 150'den başlıyor. 300'e kadar çıkıyor.
150'den 300'e kadar gidiyor.
Bıçakların çoğu ithaldir. İki tanesi dökme. Özel seri koleksiyonlu parçalarım var.
Hangi ülke mesela meşi olarak?
Mesela şu özel dökümdür. Ama bunu hissiyatını eline almadan anlayamazsın. Şöyle ithal malzemelerim var mesela.
Hangi ülkelerden?
Komple polyester. Çoğu Brezilya'dan.
Brezilya'dan abi.
Aynen öyle. Atak var mesela. Kolombiya'ya birebirdir ama bunun 450.
Fiyatı kaç paradır? 450.
Çakılar genelde hep 400.
400.
Ağır vasıta olanlar 750, 1000 lira. O civarda değişiyor.
750 1000 liraya kadar gidiyor. Öyle gösterelim tezgahı bir de.
Hafta sonu takılıyorum.
Peki video göreceklere son bir söz kardeşim.
Gelsinler, beni görmeden hiçbir yerden bir şey almasınlar.
Eyvallah.
İyi günler. Karabağlar Bit Pazarı'ndayız. Burada istenilen her şey var. Ne ararsanız bulabilirsiniz. Hırdavattan giyimine, ayakkabısına. Yani ne ararsanız burada bulabilirsiniz. Fiyatlar gayet uygun. Şöyle söyleyeyim. Mağaza fiyatının yarı fiyatına malzemeler, ürünler var.
Tezgahlara gelelim. Kaç paradan başlıyor abi? Görmüş olduğunuz mesela 300 kaç paradır?
Mesela şu metre 100 lira. Siyah olan 5 lira, 5 metresi 100 lira, 3 metresi 70 lira abim.
Metre 100 lira. 3 metresi 100 lira.
Penseler 100 lira. Evet, şöyle gelelim abi. Burada tesisat malzemesi var. 50 liradan başlıyor, 100 liraya çıkıyor abim.
50 liradan 100 liraya kadar değişiyor.
Aynen. Orada ikinci el hırdavat malzemeleri var.
Kaç paradır?
Onlar 50 lira.
50 liraya satıyorsun.
Hepsi 50 lira, evet. Değişiyor böyle.
Tornavidalar kaç para amca?
300'den başlıyor. 400 liraya kadar var.
400 liraya kadar gidiyor. Bu nedir amca, fiyatı nedir?
Bu cep alyan takımı diye geçer.
Cep alyan takımı olarak geçiyor.
150 lira.
Penseler
Penseler şu gruba kadar 200 lira.
200 lira.
Şu uzun 250 lira.
250 liraya kadar gidiyor. Fiyatı ne kadardır tornavida?
Boş. Evet abi. Bu da 750 lira fiyatı. Set olarak.
750 lira fiyatı set olarak satıyorsun. Buradaki penseler
1200
1200 liraya satıyorsun.
üçlü
Buradakiler değişiyor.
değişiyor tabii ki. 1380 lira. 1600 lira.
Matkap uçları
Böyle komple bit uç olarak takım 1100 lira.
1100 lira.
Aynı şekilde beton için kullanılan bits uçlar var aynı zamanda.
Evet.
O da 1100 lira.
Setler kaç para?
Böyle bir set var. Su terazisine varıncaya kadar 1800 lira fiyatı.
1800 liraya satıyorsun.
Böyle bir set var. Bunun daha minyatürü. 1600 lira.
1600 liraya satıyorsun.
Lokma takımları var.
Evet.
Tornavida bits üçlü set 1650.
Evet. 1650.
Sadece lokma takımı olarak 1250. Bir de böyle taşıma çantalığı var.
1250. Evet.
1700 lira fiyatı.
1700 liraya satıyorsun. Abi pazara mı gidiyorsun sadece, başka pazara gittiğin oluyor mu?
Sadece burası.
Evet. Dostlar görmüş olduğumuz tezgahtaki saatler 400 liradan başlıyor. 5000 liraya kadar gitmekte.
Allah olsun.
200 liradan başlıyor tesbihler. 2,5 milyara kadar gitmekte dostlar.
200 lira.
Telefon
Telefon 100 lira.
100 lira. Oyuncakları kaça satıyorsun?
Oyuncaklar satıyoruz.
Kaç paradan kaç paraya?
10 liradan tut 50 liraya kadar var.
10 liradan 50 liraya kadar gidiyor. Şişeler kaç paraya satıyorsun?
Şişeler 25 lira, 20 lira.
25 lira, 20 liraya satıyorsun. Görmüş olduğumuz tezgahta ne alırsanız dostlar 175 liradan. Amca her hafta geliyor musun cumartesi pazar?
Her hafta.
Başka pazara gidiyor mu?
Yok. Her hafta sonları, her hafta sonları pazar günleri buradayız.
Sadece pazara geliyorsun. 20-25 lira 30 lira arasında değişiyor tezgahındaki her şey.
Değişiyor yani.
Evet, gerçekten güzel ürünler var amcamızda.
Bazı ürünlerimiz sıfırdır.
Evet. Her evin ihtiyacı abi ütüler.
Evet.
Şöyle gösterelim amcamızın ürünlerini.
Sivit tişörtlere gel.
50 lira, 100 lira, 150 lira. Her hafta geliyor mu amca böyle?
Ben arada bir geliyorum abi.
Arada bir geliyorsun. Başka pazara gittiğin oluyor.
Ben başka yerde çalışıyorum.
Evet.
Pazar günleri boş olduğum zaman buraya geliyorum.
Buraya geliyorsun. Öyle gösterelim amcamızın tezgahını.
Hepsi yine sıfır. Eski mal yok, giyilmiş yok burada.
Sıfır. Sen de sıfır her şey. 20 liradan 700 liraya kadar değişiyor dostlar tezgahta olan her şey.
Koku şey biliyorsun değil mi?
Ha.
Koku açıyorsun, içine kokuyu koyuyorsun, arabaya takıyorsun, arabaya kokuyu sıcaktan kokuyor.
Benim oraya da
Tamam.
Bardaklar kaç para?
Bardaklar el yapımı çifti 100 lira.
100 lira.
Evet. Kulpsuz.
Salyangozlar
Salyangozlar alçı 50 TL.
50 liradan satıyorsun.
Evet. Onlar kendi üretimimiz.
Paralar
Kendimiz kalıp alıyoruz.
kendin alıyorsun, yapıyorsun.
Evet, ondan sonra döküm yapıyoruz.
Paraları kaça satıyorsunuz?
Değişiyor. 10 lira olan var, 5 lira olan var, 15 lira olan var. Eski yabancı Türk paraları var.
Saat
Saat 70 lira.
70 liraya satıyorsun.
Pili değişecek.
Bunları kaça satıyorsun?
Onlar da kendi üretimimiz. Şahvazo diye geçer. Onlar da seramiktir. Onlar da 400 lira çıktı.
Müşterilerin şu an itibariyle dostlar ürünlere baktığını görüyoruz. Kalabalık böyle. Satış anını izliyoruz. 10 liradan 750 liraya kadar değişiyor dostlar tezgah.